Biz ki şahinler sürüsüyüz. Hey!
Herkese selam arkadaşlar. Ben Sword of Avarosa. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün dereceli oyun atıyoruz. Karşımıza Ornn geldi. Ornn'a karşı ürün olarak Lethal Tempo Bulut yapacağım. Tutuştur ve sıçra aldık. Tutuştur ve sıçra kullandığımız zaman gelen iki saniyelik hareket hızları bize yeterli olacaktır Ornn için. Tek seferde uzun takas arayacağım Ornn'a karşı. Kısa takaslara girmeyeceğim. Kısa takaslar güçlüdür Ornn'un. Öfkemiz dolu olduğu için güzel bir takas yaptık direkt. Koridoru pushladık. Hemen rakip ormana bir girelim. Bakalım ne yapıyorlar. Maviden başlamış. Güzel. Bize gelmeyecek o zaman. Biraz fazla zorladım. Ornn'a karşı oynarken magma sütunundan uzakta durmaya çalışın. Eğer oraya atlarsa size C C uyguluyor. O C C'den etkilenmemek için uzakta durmanız gerekiyor. Ayrıca sadece o değil, bütün duvarlardan uzakta durmanız gerekiyor. Bu şekilde oynarsanız ondan C C yememiş olursunuz.
Ve üstünüzde işaret çıktığı zaman o süresi bitene kadar saldırı yemeyin oradan. İlave büyü hasarı veriyor çünkü. Şimdi atlasa buraya zaten keserim onu, atlayamaz. Koridoru bilerek ittirmiyorum farm kaybetsin diye. Güzel cezalandırdık onu. Farm'a yaklaştı ve direkt takasımızı aradık. Üstün çıktık. Amumu geliyor. Bir dive atarız bence buna. Hemen pushlayalım. Minyonlar kule altına giderse daha iyi bir dive olur. Tutuştura ölür mü? Evet. Çok iyi bir kill'di. Rengar gelmiş. Hemen buna oynarız. O iki kill geldi. Bizim için çok iyi oldu başlangıç olarak. Amumu'ya bir yardım edelim. E'miz geçmedi oradan. Şimdi güzelce base'imizi atabiliriz. iki K para birikti. Gayet iyi. Dakika beşte. Direkt tekte kesmeye başardık. Öfkemiz bile dolu değildi. Çok güçlendiğimiz için. Bayağı bir kar topuna girdik. Hemen çıkalım. Biraz geç kaldık sanırım. Öleceğiz mi?
Biraz daha erken çıkmalıydık. Hatalı oynadık. Koridoru freezeleyebilmek için Tiamat'ı bitirmedim. Diğer eşya parçalarını aldım. Çok öne geçtiğimiz için Tiamat'ı erkenden almıyorum. Freeze atarak rakibi daha çok düşürebiliyoruz.
Biz ki şahinler sürüsüyüz. Düşmandan yüz çevirmek korkak.
Evet. Sylas bize gelmiş. Hemen çıkalım. Ne yapacağız buna? Çok güçlüler ya. Bu canda bir şey yapamayız ki buna. Sylas ve Ornn düşük canlar da çok güçlü yeteneklerinden dolayı. Pek bir şey yapamazdık ona. Şimdi direkt proxy'ye geçiyorum. Kulenin ötesine geçtim. Burada hızlı bir şekilde farmı yapıp rakip ormanla döneceğim. Rengar gelmiş ama biraz temkinli oynayalım. Yampiri'yi de almak istiyorum. Rengar'a gitmesin.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Sylas'a bir şey yapamayız orada. Bunu keseriz herhalde.
Güzel, çok rahat bir şekilde kestik. Şimdi direkt kuleye oynayalım. Canımız iyi değerdi. Her şeyimiz var. Rengar'ın bot side'de olması güzel. Direkt base atmamıza gerek yok. Rahatlıkla buralarda dolaşabiliriz.
Şahinler sürüsüyüz.
Bunu yaparken rakip ormancıya çok dikkat edin. Rakip ormancı bu taraflardaysa çok riskli duruma düşebilirsiniz. Sizi kıstırabilirler. Mid lane falan gelebilir.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Bir dive deneyecektim de bunu. Atamayız sanırım. Çok geride oynadı.
Neden neslin baba?
Yaptığımız proxy sayesinde bir kaybımız olmadı. Tekrar minyonumuzu almaya gidiyoruz kaldığımız yerden.
Değil.
Karşınızdaki tank şampiyonsa özellikle proxy'yi değerlendirebilirsiniz. Hızlıca rakip minyonları keserek ikinci, üçüncü dalgayı mid lane'e gidebilirsiniz. Rakip orman dönebilirsiniz. Size öne geçirir bunlar. Karşımızdaki tank şampiyona karşı yüksek mobilite ve farm biçme potansiyelimizi en etkili şekilde kullanıyoruz şu anda. Takas aramayacağım ona karşı. Çok fazla para var üstümüzde. O da iyice tanklaştı. Zorlamak istemiyorum. Bir base atacağım birazdan. Ornn geldiği için çıkacağız mecbur. Buradan daha bir şey çıkmaz. Biz base'imizi atalım. İyice para birikti.
Bot lane öyle bırakmasalardı keşke. Kule free şekilde gidecek. Ornn'u midde gördüm. Biz de direkt ittirelim buradan. Alırız bunu direkt. Çok free aldık bu kuleyi. Rakip midde ölünce.
Biz ki şahinler sürüsü.
Bunu oynayabiliriz bence. Kaçacak direkt. Son anda çıktık. Rengar'a bir an öldük sandım. Hemen kuleye oynayalım. Mid lane'de bir yoğunlaşma var. Hepsi mid lane'e geçti. Biz de bot lane'e ittirelim. Kolay bir şekilde alırız zaten. Gelmezlerse. Takımla aynı anda baskı kuruyoruz arkadaşlar kulelere. Bu şekilde daha etkili oluyor. Takımımız mid lane'de kule almaya çalışırken biz farmda olmayalım. Rakip ormanda olmayalım. Biz de kulenin dibine kadar pushlayalım. İttirelim. Orada kuleye oynayalım. En etkili böyle oluyor.
Düşman Çevirmek çok zor.
Alev ejderini alabiliriz aslında.
Neslin baban.
Ama bunun çarpı var. Çaldırmayacağımızı düşünüyorum. Son anda aldık onu ya. Rengar çalıyordu az kalsın. Jinx'in E'sine takıldı. Buna direkt oynarız. Çok free. Galio aldı orayı. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.